Evet arkadaşlar. Siz RazaneR takipçileri için küçük bir video hazırlayayım. Oğlan gitti, iş bize kaldı. Onun için bugünkü yumurtalarımız gördüğünüz gibi havaların soğuk olması ne kadar da olsa etkiliyor. Ben bu videoyu artık hazırlıyorum ama ne kadar başarabileceğim bilmiyorum. Ama sizlere birkaç dakikada olsa hoşça zaman geçirdirebileceğimi düşünüyorum. Sevgili RazaneR takipçileri, aşağı yukarı yani 20 yıldır bu bahçede tavuk bakıyorum. Ve tabi tavuğun da bakmanın da bazı püf noktaları olduğunu sizlere hatırlatmak istiyorum. Burada en önemli hususlardan bir tanesi, her ne olursa olsun tavuk bakacağınız yer mutlaka havadar olması lazım. Mutlaka havadar bir yer olması lazım. Eğer yer havadar değilse inanın ki biraz bakmak zor ve anında hastalıklara açık bir hale geliyor. Etrafta şöyle bakıyorum. Tavuk bakan arkadaşların bilhassa havadar olmayan yerde bu tavuklara bakan arkadaşların tavukları ufak bir salgın hastalık neticesinde yok olup gidiyor. Ama maşallah benim burada şu ana kadar kolay kolay zayiat vermedim. Yani havadar olması bizi burada kurtardı. Onun için tavuk bakacağınız yerin mutlaka ve mutlaka havadar olması çok önemli.
Bu bilgiyi sizlere aktarmış oluyorum. Sizlere daha yeni yeni bir videolarda buluşmak üzere. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere inşallah diyeyim.